Toprak Ana Serbest Okuma Metni Cevapları ve Soruları Tuna Yayınları dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa yüz altmış altı, yüz altmış yedi, Vatandaşlık Teması, Toprak Ana Serbest Okuma Metni Cevapları, dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa yüz altmış altı cevabı, Toprak Ana. Ben de ağır ağır yürürken düşünüyordum. Ancak benim oğullarım gibi yiğitler halkı düşmandan koruyabilirdi. Tek sağ olsunlar. Sağ olsunlar ve zaferle dönsünler. Ondan sonrası kolaydı, bir deri bir kemik kalsak bile her engeli aşar, her güçlüğün üstesinden gelirdik. Önemli olan sağ kalmak. Ama zafer de gecikmesin artık, çabuk gelsin. Çabuk gelsin. Elbette yalnız benim dileğim değildi bu. Bütün halkın amacı, umudu, hayali buydu. Bu yüzden de ben, her fedakarlığa, her güçlüğe katlanmaya hazırdım. En küçük oğlum Caynak daha on sekizini bile doldurmadan cepheye gönderildiği zaman bile dişimi sıktım, dilimi tuttum ve acılarımı içime attım. Kış sonuna doğru askerlik şubesine sık sık çağrılmış, kendi yaşındaki gençlerle birlikte yatal kalk ve silah kullanma talimleri yapmıştı. Zaten bu talimler idet olmuş ve buna hepimiz alışmıştık. Bir endişe duymuyordum. Eğitim görüyor, manevra yapıyorlardı, yat. Kalk. Sağa bak, sola bak gibi on beş günlük bir talimden sonra dönüp geliyorlardı. Bir defasında gidişinin ikinci gününde döndü. Buna çok şaştım. Niye bu kadar çabuk bıraktılar, umarım bir daha hiç çağırmazlar, dedim. Bırakmadılar ana, yarın yine gideceğim, dedi Caynak. Bu defa biraz daha fazla. Dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa yüz altmış yedi cevabı, ona inandım. Şüphelenmek aklıma bile gelmedi. Caynak o gün bir tuhaf davranıyordu. Çıkacağı uzun bir yolculuğa hazırlanıyordu sanki. Öğleden evvel elinde çekiç ve çivilerle avluda, ahırda, ambarda dolaştı durdu. Gevşeyen çivilere bir çekiç vuruyor, düşen çivilerin yerine yenisini çakıyor. Daha sonra koca bir yığın yakacak odun hazırladığını, arka avluda gübreliği temizlediğini, ambarın damına attığımız otları kurutmak için aktardığını fark ettim. Akşam üzeri eve geldiğimde avluyu iyice temizlediğini, at yemliğini onardığını gördüm. O yemliğe de ihtiyacımız vardı. Babamız evdeyken bir atın her zaman el altında, emrinde bulunmasını isterdi. A evladım, bütün bu işlerin hepsini birden yapmana ne gerek var? O onarımları yapman için yazın bol bol vaktin olacak, demiştim.
Bana, eli değmişken, vakti de varken yapmak istediğini, sonra belki vakit bulamayacağını söylemişti. O bu cevabı verdiği zaman da uyanmamış, bir şey anlayamamıştım. Sadece işlerinin çokluğu gelmişti aklıma. Gerçek sebebi ancak gitmesinden sonra öğrendik. Bize bir mektup yazmış ve bunu istasyondan bir arkadaşıyla göndermişti. Tanrım! Bu ne çocukluk, bu ne maskaralık. Ah yavrum ah! Mektup yazmak iyi de veda etmeden gitmek olur mu hiç? O haberi duyduğum zaman aklımı yitirecek olsam bile gideceğini bana söylemeliydi. Konuşmadan, veda edemeden gittiği için bizden çok özür diliyordu. Böylesinin daha kolay, acıları uzatmaktansa her şeyin bir çırpıda bitivermesinin daha iyi olacağını düşünüyormuş. Daha az acı çekesiniz, olayı bir anda öğrenip kararımdan dolayı bana hak veresiniz istedim, diyordu. Ne bileyim, belki o haklıdır. Elbette acı haberi yüzüme söylemek onun için pek güç bir şeydi. Belki seller gibi gözyaşı dökerek ağlayacaktım. Belki yalvararak onu caydırmaya çalışacağımdan korkuyordu. Cevap, bu sayfada Toprak Ana Serbest Okuma Metni bulunmaktadır. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları Vatandaşlık Teması sayfa yüz altmış altı, yüz altmış yedi Toprak Ana Serbest Okuma Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.